Ben Babür Şah, 1483'te Fergana'da doğdum. Soyum babam Ömer Şeyh Mirza tarafından büyük dedem Timur'a, annem Nigar Hanım tarafından ise Cengiz Han'a dayanır. Fergana valisi olan babamın vefatıyla 12 yaşında yerine geçtim. Amcalarımın ve dayılarımın hücumlarına karşı direnmek gençliğimin ilk sınavı oldu. Onları püskürttüm lakin Özbek Hanı Şeybani'ye mağlup oldum ve Pamir dağlarına çekilmek zorunda kaldım. Birkaç adamımla yaşlı bir kadının evinde saklandım. Çok zorluklar çektim. Nihayet yıllar sonra etrafımda binlerce asker toplamayı başardım. 1504'te Kabil'i fethederek Şah unvanını aldım. Hindistan'ın zenginliği hayalimdi. 1526'da Panipat'ta İbrahim Ludi'nin dev ordusunu küçük ordumla hezimete uğrattım. Delhi'ye girerek Babür İmparatorluğu'nun temelini attım. Agra'yı başkent yaptım, mimari ve kültürle ülkeyi donattım. Çağatay Türkçesiyle Babürname'yi yazdım. Bir başka eserim Aruz Risalesidir. Şiirlerimde aşkı, doğayı ve tasavvufu işledim. 1530 yılında bu dünyaya veda ettim.